Merhaba canlarım. Hatice ile Lezzetli Anlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harika, bir o kadar da kolay, sütlü ve tahinli bir tatlı yapacağız. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Buyurun şimdi hep beraber tarifimize geçelim. 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 tane yumurtanın sarısı. Ocağımızın altını yakıp karıştırarak pişiriyoruz. Bu kıvamına gelince 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Ocağımızın altını kapatmaya yakın bir paket vanilya ekliyoruz. Ve ocağımızın altını kapattık, sonra bir su bardağı tahin ekleyip iyice karıştırıyoruz. Ve tatlımız hazır, kaselere alabiliriz. Önce kaselerimizi suyla ıslatıyoruz.
Ve tatlımızı daha sonra kaselere alıyoruz. Kaselere aldığımız tatlımızı 3 saat dolapta dinlendiriyoruz. Tatlımız servise hazır. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.